Merhaba arkadaşlar, Mehmet Raşide T V'ye hoş geldiniz. Bugün yine bizlerlesiniz. Annem bize ne yapıyor?
Merhaba dostlarım. Şimdi ben bugün türlü yemeği yapıyorum. Üç tane patlıcan, iki tane kabak, üç tane biber, iki patates, üç soğan, bir başta sarımsak. Koyarsak bir tane iki tane de havuç. Şimdi bunları soğanlarımı şöyle kabuklarını soyarak hazırlıyorum. Şu şekil.
Saçların çok güzel.
Yusuf da burada oynuyor.
Saçların hepsi havada. Öpeyim seni bir de.
Şu şekil.
Seni bir, bir kere öpeyim.
Patlıcanlarımın da kabuklarını şöyle soyayım.
Bir kere öpebilir miyim sen? Sallama telefonu. Mis gibi kokuyor. Bir daha öpeyim. Bir daha öpeyim papatyam. Papatyam. Yapma kendini.
Yusuf da çok akıllı maşallah.
Hmm, tadından yenmez.
Her dediğimizi dinliyor.
De. Burada da bir şey var. Bakayım öyle.
Ay. Ay.
Ee, Yusuf patlıcanları görünce babaanne bana dolma mı yapıyorsun diyor. Halası az sonra pazara gidecek. Dolmalık alacak. Biz de dolma yapacağız. <laughs> Değil mi Yusuf?
<laughs>
Şöyle.
Yusuf'un biraz sıkıntısı var. Telefonu verin diye dövüşüyor. TikTok çekecekmiş arkadaşlar. Takip etmek isterseniz Yusuf TikTok'ta da var.
Hemen Yusuf.
Kendi TikTok çekip atıyor değil mi aşkım?
Yusuf'un maşallahı var. Şöyle. Şöyle küçük küçük
Benim hesabımı söyledin mi?
patlıcanlarımızı doğrayalım.
Hesabının adı ne?
Sefa sıfır bir herhalde.
Yani babasının yaş küçük olduğu için babasının TikTok'undan giriyormuş.
Ne diyor?
Sefa sıfır bir sıfır bir.
Hmm. Tam öğrendiğimizde size söyleriz arkadaşlar.
Sefa
Yusuf Aras'ı sevenler takip etsin.
Sefa Sefa sıfır bir bir.
Söylüyor ya halası.
Sefa sıfır bir sıfır bir.
Erkay, Yusuf saçlarına ne olmuş aşkım senin? Hepsi uçuyorlar.
Hı hı. Aa, bu koltuk da dönüyor mu? Berkoşumuz da uyuyor.
Evet, Berkoş uyuyor, köşkü boş.
Berkoş'un bu zaman uyku saati.
Yusuf sessiz ol.
Kahvaltıyı geç yaptığımız için.
Babaanne, babaanne yalnız elini kesme.
Tamam, şuraya otur çocuğum. İşte kabaklarımız.
Hı.
Ay. Yusuf'un hayırsızlıktan başı geldi. Öyle yapma çocuğum. Berkay kalkar Yusuf.
Sus Berkay uyanacak.
Şiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Babaanne ne yapıyorsun?
Türlü yapıyorum. Şimdi patlıcanlarımı soydum, doğradım.
Türlü yapıyor.
Kabaklarımı doğradım.
Evet.
Şu şekil biberlerimi doğruyorum. Şöyle biberlerimizi de koyalım. Şöyle doğrayalım. Yusuf bisikletin gel, deden getirecek, sürersin değil mi çocuğum?
Ne zaman?
Bu gittiğinde getirecek. Bisikleti mi getirsin şeyi mi?
Neyi?
Öbür sürdüğün neydi?
Scooter.
He, skuterumu mu getirsin?
Bisikleti.
Öbürünü getirsin, o küçük ya.
Hayır, bisikleti kesin.
He, olur. Şimdi iki tane patates. Patateslerimi soyuyorum. Şu şekil.
Beykoş niye yapıyorsun ya?
Berkoş uyandı, annesi gitti.
Beykoş odasında sesi geliyor.
Şöyle. Patateslerimizi de şu şekil küp küp doğruyoruz.
Hı.
Şöyle doğruyoruz.
<laughs> Babanın yanına geleyim mi?
Yok şöyle çok da yanıma gelme çocuğum, otur orada.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Gördüğünüz bu da babaannem.
Ee, babaannesi patates patates soyuyor.
Dur Beykoş'u göstereceğim. Babaanne. Beykoş da burada odasında göstereceğim size.
Gel Yusuf.
Bir dakika.
Yusuf.
Tamam babaanne dur Beykoş'u göstereyim. Aa burada. Beykoş. Aa burada. Gördüğünüz gibi tatlım. Yatıyor. Uyanmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden dolmalı kalmış. Babaanne. <laughs> Ay babaannem dedim.
Şimdi tuzumu ekledim. Biraz tuzla durursa patlıcanlarımız, sebzelerimiz güzel olur. Şu şekil. Şimdi tuzunu da beklesin. Bunu yıkayacağım. Ha.
So baby, so baby, dolal, dolal.
Ses yapma çocuğum. Şu şekil. Şöyle etimizi koyalım.
Babaanne.
Canım.
Ne yapıyorsun?
Bunları ben yıkamaya gidiyorum. Yusuf.
Hepinize merhaba. Ay, hepinize merhaba arkadaşlar. Babaanne.
Buyur.
Ne yapıyorsun?
Şimdi patlıcanlarımızı yıkıyoruz.
Burada canlar.
Şöyle.
Size göstereceğim. Şuradan. Ay. Gördüğünüz gibi.
Şu şekil.
Buradan babaannem alıyor. Buraya koyuyor. Bana dolmalık yapacak.
Dolmalık değil çocuğum, bu, bu türlü yemek.
Türlü yemek.
Tabii. Patlıcan, kabak, patates hepsi karışıyor, türlü deniyor.
Burada da dolap var. Evimiz gördüğünüz gibi böyle böyle hayat geçiyor. Soğanları ıslıyor. Babaanne gözün yandı mı?
Yok, doğrarsak yanar. Soyarken yanmadı, doğrayınca yanar.
Ne zaman doğuruyoruz?
Şimdi doğrayacağız. Şu şekil.
Haberiniz olsun arkadaşlar, gözünüz yanabilir.
<laughs> Tabii.
Yani yani göz, gözlük takın gözünüze.
Gözümüz yanar.
Öyle yanmaz değil mi babaanne?
Tabii.
Gözlük çünkü korur.
Amcanla baban nereye gitti? Bora Rize'ye gittiler.
Doktora.
Onun için
Bora değil babaanne ya söyle.
bor bor.
Bor.
Niğde bor.
Hmm. Ne, ne
Onlar az sonra gelirler. Hadi gidelim Yusuf.
Hadi gidelim.
Hı.
Hadi gidiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burayı içeri. Gördüğünüz gibi. Babaanne ben de yanına oturacağım. Yani şöyle.
Canım otur oraya. Oturabilirsin kuzum oraya.
Yanına.
Sarımsaklarımızı da soyak.
Ay arkadaşlar. Yanlarına oturdum babaannemin. Gördüğünüz gibi. Ay. Ay. Babaanne.
Canım.
Gözün yandı mı?
Yok gözüm soğanda yanar, sarımsakta yanmaz. Şu şekil samırs.
He, o sarımsak mı?
Tabi sarımsak, sarımsaklarımızı soyalım.
Soğan nerede?
Soğanı soyduk. Doğrarken gözümüz yanar şimdi. Ağlarız. He.
Bir şimdi yiyeceğiz.
Nereye baktın babaanne?
Dışarıya bak.
Ne oldu ki?
Şimdi soğanlarımızı şu şekil küp küp doğruyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur Yusuf. Yapma.
Hala Şiran'ın kafasını. <laughs>
Berkay'ımız da uyandı.
K K Koka Koka Kika Bagi.
Yusuf yapma.
Hmm.
Baba. Hadi Berkay.
O ses yukarıdan geliyor arkadaşlar.
Baba. Hadi söyle duysunlar. Mama. Hadi.
Yusuf yapma çocuğum.
Yukarıdan geliyor, ben yapmıyorum babaanne.
Baba. Hadi söyle oğlum. Baba de bakayım bir. Hadi baba de.
Yusuf şimdi soğan gözünü yakacak.
Nasıl?
İşte. Senin gözünü yakacak. Şu şekil etimizi koyduk, soğanımızı doğradık.
Senin de
Şimdi sarımsaklarımızı koyalım. Şöyle doğrayalım. Küçük küçük sarımsaklarımızı. Bir buçuk tas sarımsak koyduk.
gözüm yandı benim.
Soğan gözümüzü yaktı. Şöyle.
Ben gideceğim.
Çık dışarıya.
Anneannenin gözü yandı Berkay.
Bu bir yeri göremiyorum.
Berkay'ın gözü yanar şimdi.
Yusuf'un da gözleri yandı.
Bir yeri göremiyorum. Ama ne yiyeceğim şu anda?
Bu da Berkay'ın kukulisi.
Şu şekil yapalım.
Al. Yapma abisi bir saniye.
Yusuf dur çocuğum.
Dur ver bakayım.
Tamam. Yusuf ver ağlıyor bak.
Oo. Şimdi şöyle.
Ben oyun oynayacağım.
Dur Yusuf yağ dökersin ha.
Bek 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 bek.
Yağı koyacak.
Hadi düdüğünü ver de oynasın Yusuf. Arabasını ver.
Ha şunu çeksene.
Ben şimdi çekemem. Şey video çekiyorum. Yusuf arabasını verir misin?
Şöyle bak. Ya Yusuf yağ dökeceğim.
Araba dedim oğlum, o araba mı?
Ha.
Yağa dikkat.
Şöyle zepselerimizi ekliyoruz. Şu şekil.
Hadi vuu.
Eklediğimiz zepsenin içine yani
Dur araba sürsün. Çekilsene Yusuf Aras.
şöyle bir kaşık salça koyarak şimdi şöyle zeytinyağı, bir çay bardağı zeytinyağı, biraz tuz, tuz şöyle bir kaşık karabiber,
Çay kaşığı.
çay kaşığı ekleyerek biraz da
Allah, ben bir şey
Efendim.
şu şekil, biraz da pul biber ekliyoruz.
söyleyeceğim. O ablanın adı neydi bizi izleyen?
Filiz abla.
Filiz.
Filiz abla.
Öpücük at hadi.
Filiz abla seni çok seviyor Yusuf.
Filiz abla bay bay.
Bizi izlemeye devam et de.
Bizi izlemeye devam et. Seni çok seviyorum.
Şimdi sen hepinizi seviyoruz da çocuğum.
Hepinizi seviyorum.
Şu şekil karıştırıyoruz.
Berkay, araba yenmek için değil oğlum. Düt düt süreceksin hadi. Düt yap. Berkay Aslan.
Şöyle karıştıralım. Dur Yusuf, tık tık yapma çocuğum.
Tamam babaanne.
Yusuf hiç yerinde durmuyor.
Hmm, dopingli.
Beş dakika oturduğu görülmemiş.
Ay, yatacağım ben şimdi.
Yat. Uyusan da biz de rahat etsek.
Kapı değil, kapı sallandı.
Kapı der çocuğum açma. Burada kimseye kapı.
Oldu mu şimdi?
Şu şekil domateslerimizi doğrayalım.
Yerli domatesler. Düdün mü düştü aşkım? Ah.
Ya.
Ah.
Allah birisi vuruyor kapıya.
Hayır hayır, kapı sallanıyor. Karşıdaki ablalar kapıyı örtüyorlar. Oy.
Belki de vuruyorlardır bak.
Yok, vurma.
Evet dostlarım, şimdi domateslerimi şöyle küçük küçük doğruyorum. Şu şekil.
Düzelt.
Türlü.
Dur biz annemle ablamı verelim.
Hayır hayır, eli pis, eli gitme. Gitme, onlar ellerse şimdi cipsi sen bir daha yiyemezsin.
Onlar şeyden çarşıdan geldiler. He, elini sokar şimdi içine, sen yiyemem.
Hayır, kimse kimsenin şeyini yemeyecek. Geç otur.
Yapma çocuğum. Bunlar
Otur aşkım.
Ablam ablam.
Tam olsun ablan el...
onlar dolaştı geldi Yusuf. Bir kaseye koyarız. Onlar çocuğum var.
Gelince yer abla.
Ablam sokaktan geldi şimdi.
Kaç tane domates doğradın anne?
Üç tane domates doğradım. Üç tane patlıcan, iki patates, iki tane kabak, bir buçuk baş sarımsak, üç tane soğan. Bir çay bardağı şöyle yağ koydum.
Kaç tane yeşil biber var?
Üç tane de büyük biber. Ondan sonra karabiber, yaprak biber, tuz ekleyerek aynı tava şeklinde şu şekil etimizi de koyduk.
Salça.
Şöyle. Çok domates koyduğun zaman da güzel olur.
Şimdi domateslerimizi doğradı annem. Bitti değil mi anne her şeyi?
Ha, bitti şimdi.
Fırına sürülecek.
Fırına süreceğiz. Berkay'ım da ne seyrediyor?
Can ve ailesini izliyor Berkay.
Ha, şimdi bunu götürelim, fırına sürelim.
Anne o bezi alayım da ben.
Ha, al da gel. Yusuf dur bir dakika Yusuf. Ha.
Şimdi fırına götürüyoruz.
Yusuf dur ayağının altına, sen odana git Yusuf.
Ha.
Heh, hadi git çocuğum. Şimdi fırınımızı şöyle şu şekil.
Burayı oda sandım çünkü.
Hadi.
Tamam, açtık şimdi.
Fırınımızı şu şekil açtık. Şöyle yerleştirelim. Yanına da burgur, bugün burgur pilavı yapacağız.
Kaça getireceksin anne?
Bu, bu güzel olmaz babaanne.
yüz yetmiş beşe getir, iki yüze getir.
iki yüze getirdim o zaman.
iki yüz de çok olur. Heh, şu şekil.
Tam yüz yetmiş beş.
Pişsin.
Su koymuyorsun herhalde.
Aa, su koyacağız.
Unuttun mu?
Aa, şöyle şöyle tekrar çıkaralım. Yusuf, su koymayı unuttuk. Şöyle bir bardak şu şekil. Çok koymayalım. Heh, bir bardak su.
Şimdi bitti. Değil mi?
Ha?
Fırına koyduk.
Fırına sürdük.
Bu kadar.
Bir bardak su koyduk.
Senin dediğin buydu.
Fırına sürdük şimdi. Piştikten sonra size gösteririz. Yanına da burgur pilavı yapacağız.
Tamam, mutfağımızı toplayalım şimdi.
Hem şu şekil.
Piştikten sonra görüşmek üzere arkadaşlar.
Ee, şöyle koyduk tavamızı.
Hoşça kalın.
Hadi. Sen sonra
Annem şimdi yemeğini fırına koydu. Torunlarıyla oturuyor. Burada Berkay'a mamasını... Berkay uyandı. Anneannesi ona mamasını içiriyor.
yemeğimiz pişiyor.
Evet.
Berkay da acıkmış.
Gördüğünüz gibi torunlar.
Kuzum benim, akıllı kuzum. Yusuf da orada götürüyor. <laughs> Değil mi Yusuf? El salla.
Oh.
Hepinizi seviyorum de.
Hepinizi seviyorum. Buradan kime el sallıyorum?
Berkay sen de annene.
Berkay Aslan mamayı.
Ayağını da üstüme koydum.
Merhaba. Şimdi bulgur pilavımızı yapıyoruz. Annem yemeği fırına vermişti daha önce.
Pilavımızın yağını koydum. Şu şekil şimdi
Evet. Yusuf Aras gir içeriye. Ocağın altına vuruyor.
şehriye koyuyorum.
Yusuf.
Oyun
Dışarı çok soğuk, gel aşkım.
Tamam ana.
Burada, burada da yayla çorbasını hazırladı annem.
Esiyor çocuğum, esiyor.
Pişirmedi ama.
Yoğurt, un. Ondan sonra dövme isteyen dövme koyar, pirinç isteyen pirinç.
Suyun.
Ben biraz hemen acele olsun diye şehriye koydum.
Annem biraz şehriyel koydu.
Tel şehriye. Yusuf dışarıya mı gittin?
Beş su bardağı suya. Değil mi anne?
Ha, biraz yoğurt ekledim.
Hı hı.
Buradan
Ayran gibi yaptı annem bunu.
Ha,
Bir yemek kaşığından biraz fazla da un koydu.
un koydum.
Evet.
Daha sonra da biraz pilavlık şehriyelden birazcık koydum.
Üstüne yağ yapıp naneyi de dökebilirsiniz ama biz biraz böyle naneyi içerisinde istedik. Yeşil nane de olabilir. Bizde yoktu. Kuru nane koyduk nanemize, çorbamıza.
Pirinçle dövme koyarsan pirinçle de güzel oluyor, dövmeyle de. Şimdi biz acele olsun diye
Onlar biraz geç pişiyor.
hemen yemeğimiz hazır olacağı için şehriye koyduk.
Evet. Annem burada pilavı yapıyor.
Evet, şu şekil pilavımız. Kızarmış olan şehriyelimize tereyağımızı ekledik. Tereyağımız da erisin içinde. Üzerine de eritip dökebilirsiniz.
Yaralarımızda ölmeyeyim. Ölürümü bilmeyinler.
Bu ne zaman pişecek?
Altını yakayım onu. Bunun da altını yakalım.
Yavaş yavaş.
Pilavımızı yaptıktan sonra onu pişirelim.
Gördüm.
Burada pilavın suyu.
Yusuf durur musun?
Aa düştüm. Ablam geldi.
Anne tahta kaşık koyak mı buna, çiziliyor.
He, ona da şey kaşık koyak da çizilmez.
Burada.
Şu şekil. Tereyağımız güzel köpürdü. İyice kızarsın. Bulgurunu koyalım. Ha, kızardı. Şimdi bulgurumuzu ekliyoruz. Göz kararı. Herkes evinde ne kadar yaparsa ona göre. Yetişmez mi Kamile bulgur? Biraz daha mı ekleyeyim? Şimdi şu şekil bulgurumuzu ekledik. Burada ısıtmış olduğum suyu. Bulgura soğuk su koymuyoruz biz. Yani sıcak su koyuyoruz. Şöyle. Suyumuzu ayar. Dur çocuğum. Yani şu şekil bulgurumuz. Şimdi tuzunu ekleyelim.
Artık da balkona çıkacağım.
Yusuf gel, dışarısı soğuk.
Şöyle göz kararı tuz.
Hı. Annem çorbayı yapıyor annem şimdi.
Şimdi çorbamızı böyle karıştırmazsak kesilir. İçinde yoğurt olduğu için bunu yavaş yavaş böyle karıştıracağız. Daha sonra da yüzüne sosunu yaparak üzerine ekleyeceğiz.
Şöyle göstereyim. Böyle çorbamız. Yoğurt, su, un. Ayran yaptı annem. Ayran kıvamının içerisine bir yemek kaşığı un koydu. Normalde dövme de konur, pirinç de konur ama biz çabuk olsun diye yemeğimiz hazır oluyor.
Şu şekil.
Şehriye koyduk.
Nohudumuz olsaydı nohut koyardık.
Evet, nohut da konulabilir. İstiyorsanız ıspanak da konulabiliyor buna, ıspanak başı değil mi anne?
Hı hı. Ne koyarsan.
Koyan koyuyor da. Burada da bulgur pilavımız pişiyor.
Şöyle suyunu yavaş yavaş çekiyor.
Evet. Fırında da yemeğimiz, türlü yemeğimiz pişiyor.
Yüzüm yanmasın. Şöyle.
Tamam.
Yemeğimiz pişmek üzere.
Evet. Onun için çorbamızın içerisine şehriyemizi koyduk ki çabuk olsun diye. Burada da masamızı hazırlıyoruz şimdi yavaş yavaş. Herkese kendine göre servis. Ayakkabısı nerede? <laughs>
Top top var mı?
İçeri yapayım, ne var mı? Var. Yalatma ama.
Ben
Niye?
Hani Berkay'ı göstersene.
Var dolapta.
Bak Berkay. Berkay. Berkay.
Berkay topu top yalayacak şimdi.
Şu paçalar havaya kalkmış Berkay'ın. Ayakkabısının biri yok. Öbürünü de indir babası. Heh.
Tamam, dur vereceğim.
Açık.
Benim de boyum bitti.
Berkay Aslan topu top yalıyor şimdi.
Ben de.
<laughs> Oğlum yavaş yavaş.
Yusuf da, Yusuf da yerliyor halası. Bak Yusuf da bebek oldu. Berkay'ı gördükçe bebek oluyor.
Bırak bakayım. Berkay Aslan. Ne yapıyorsun?
Hepsini sokma oğlum. Hepsini sokma.
Hepsini, hepsini sokma ağzına oğlum. Yaparsın. Abo.
<laughs> O da ne kadar büyükmüş.
Koş ıslak mendil al da gel Berkay Aslan oğlum hadi. Ay, hadi çık düşmeden ama.
Güzel mi? Güzel mi?
Ay pantolonu gitti, pijaması.
Bak bak hoşuna gitti.
Vermez ki şimdi bir daha. Niye verdin ki?
Hadi Berkay ver artık.
Ver oğlum, karnını ağrıtır karnını. Uf olursun aşkım, uf olursun. Uf olursun.
Ama onu yeneceğini biliyor.
Uf olursun Berkay.
Ben bulamadım.
Pencerenin kenarında ıslak mendil var. Al da gel aşkım.
Bizim şeyde yattığım odada çocuğum.
Burada çorbamız pişiyor yine arkadaşlar.
Güzel mi?
Sürekli Durun.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz şöyle pişti. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Şöyle.
Evet.
Türlü tavuğumuz güzel olmuş. Niye gezip duruyor öyle demek Ömer?
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi.
Yumurta açılmış.
İçine hepsini birden boşaltsaydım ya.
İçine biraz boşalttım da belki fazla olur, yemek istemeyen olur diye. Mehmet çok fazla konuşuyor gerçekten.
Mesela bana bir de kucağına alsın. Şimdi giydirir. Gel şuraya oturayım. Çekil. Çekil.